Size iki tavsiye veriyorum. <laughs> Temel bilim seçmeyin. Mezuna kalmakta kararsınız, mezuna kalın. Bu kadar. Herkese selam. Hazır Y K S sonuçları açıklanmışken ve birkaç gün tercihe kalmışken bu videoyu çekmek istedim. İlk başta böyle kendi serüvenimi kısacık anlatacağım. Temel bilimlerle alakalı olan. Ondan sonra size bu bölümü neden seçmemenizi önereceğimi anlatacağım. Şimdi ben eğitim sistemindeki ilk Y K S'ye girdim iki bin on sekizde ve hem Y G S L Y S sorularını çözmüş biri hem de Y K S sorularını çözmüş biri olarak Y G S L Y S sistemini daha mantıklı buluyordum. Çünkü gerçekten de bilginizi ölçen bir sınavdı ama bu Y K S sistemi pek açıkçası bilginizi ölçmüyor. Sadece hızınızı ölçüyor. ALES gibi mesela. İlk Y K S sınavı olduğu için ben bayağı kötü bir sıralama yaptım. Tıp istiyordum. Hala da tıp istiyorum. Mezuna kalsam mı kalmasam mı çok kararsız kaldım. Annem mezuna kal dedi ama beni hani yönlendirebilecek bir kişi yoktu açıkçası. Bir tek kuzenim vardı. Şu an onunla da görüşmüyoruz zaten. O yüzden onunla beraber yapmıştık tercihlerimizi. Ben hani tıp istememin sebeplerinden birisi hani tabii ki doktor olmak. Diğeri de sürekli bir araştırma yapmak. Deney, proje, raporlama vesaire. Bu şeylere ilgi duyduğum için biyoloji yazayım dedim. Lanet olsun, yazmasaydım <laughs> keşke. Sonra neyse iki bin on sekizde girdim. Bir sene hazırlık okudum İngilizce olduğu için zorunlu hazırlık. Ondan sonra bölüme geçtim iki bin on dokuzda. Birinci sınıfın birinci dönemini okuduktan sonra pandemi geldi ve ben full online okudum. üç sene, iki buçuk sene. Sonra deprem oldu. Depremden dolayı da online oldu. Kısacası benim dört senem online'a gitti. Bölümle alakalı olan dört senem. Sonra dedim ki ben de hani kendimi nasıl geliştirebilirim diye düşündüm. Bu evde oturmakla beraber evden ne yapabilirim diye. O zaman işte Coursera vardı, biliyor musunuz bilmiyorum. Hala başvurabilirsiniz bu arada. Financial Aid'e başvuruyorsunuz ve hani iki hafta sonra size direkt o kursu veriyorlar. Sertifikayı alabiliyorsunuz böylelikle. Diğer türlü sadece ders alabiliyorsunuz diye biliyorum. Şu an hani sistem nasıl bilmiyorum. Oradan bayağı dört beş tane sertifika aldım. Sonra Erasmus'a gittim. Erasmus'ta bana bir ders vermedikleri için kaldım ben. Kalmasaydım ODTÜ'ye yatay geçiş yapacaktım. üç seksen falan da ortalamam. Neyse yatay geçiş yapamadığım için dedim ki en azından çap yapayım. O da işte o dersten kaldığım için yapamadım. Kaldığınız bir ders olmaması gerekiyor. Kimyadan yapacaktık. Neyse o da gitti yani. Ondan sonra sürekli talihsizlikler geldi başıma. Ondan sonra Erasmus'ta bu arada staj dersi vardı Allah'tan. Orada bir staj yapabilme imkanım oldu okulun laboratuvarında. Buraya döndükten sonra da bir tane işte bizim okulun hastanesinde, bir tane de Orman, Tarım Orman Bakanlığı'nda staj yaptım. Yani olabildiğince bir şeyler yapmaya çalıştım ben. Ortalamamı da yüksek tutmaya çalıştım. Aktif olmaya çalıştım ama videonun başında dediğim gibi bizim bölüm İngilizce olduğu için çok az bir hoca giriyordu. Yani full dört sene aynı hocalar dönüp dönüp duruyordu. Ee, bölüm dersleri çok azdı. Türkçelere daha güzel dersler veriyorlardı. Dördüncü sınıfta. Dördüncü sınıfta kendi alanınızı seçiyorsunuz. İşte botanik mi, zooloji mi, biyokimya mı, mikrobiyoloji mi, hangisinden ilerlemek istiyorsanız o alanda ağırlıklı hem hocalar giriyor hem dersleri seçiyorsunuz ama işte bizim İngilizce olduğu için Maalesef botanik dersleri daha fazlaydı. Çünkü okul botanik ağırlıklı bir sistem, eğitim sistemi var. O yüzden de ben hani hocalarla bağ kurmaya çalıştım ama kuramadım. Hocalar da çok yönlendirmiyor açıkçası siz üniversitede. Siz kendiniz yapabilirsiniz, yapıyorsunuz. Böyle bir serüvenim oldu benim. Şimdi size temel bilim seçmemenizin nedenlerini anlatacağım. Burada ben biyoloji okudum ama aynı şey matematik de bir temel bilim ama matematik biraz daha Türkiye'de değer verilen şu anda bölüm olduğu için o sanırım daha önü açık fizik, kimya, biyolojiye göre. O yüzden onu bir ayrı tarafta tutuyoruz. Bu arada ikinci bir bölümde moleküler biyoloji ve genetiği ayrı bir yerde tutuyorum. Biyolojiyi ayrı bir yerde tutuyorum. Çünkü onlarda sanırım daha fazla uygulamalı dersler var ve genelde genetiğe ağırlıklı dersler ve laboratuvar uygulamaları alıyorlar. Hani orada biraz daha keşke M B G yazsaydım yani. Orada daha önü açık ve ilerleyebileceğimi düşünüyordum ama işten geçti artık. Bu ikisini ayrı tutuyoruz. Şimdi temel bilim seçmemenizin asıl nedeni. Türkiye'de bilime değer verilmiyor. Yani verilseydi zaten böyle olmaz. Yani buna başka bir açıklama getirmem gerek yok bence sizi ikna edebilmem için. <laughs> İkinci bir sebebi genelde özel sektörde iş var temel bilimlerde. En azından biyoloji için konuşayım. Bence kimya için de aynıdır. Fiziği bilemeyeceğim. Özel sektörde iş var çünkü devlette ataması çok az. Ben işte mezun olduğum senem, ondan önceki senemde baktığımda yani Türkiye genelinde üç tane biyolog alıyorlardı. Hani devlette de torpil var sonuçta. Hani bilemiyorum. Karar sizin. Koskoca seksen bir ilde üç tane biyolog alıyorlar. Sebebi de bu doğal olarak. Diğer bir sebebi özel sektörle bağlantılı olması. Şimdi özel sektöre gireceğiniz zaman başvuruyorsunuz ama hani başvurmanız bir şey değiştirmiyor. İlla ki bir tanıdığınızın olması gerekiyor. Tanıdıktan kastım şey değil, hani böyle statüsü yüksek birisi anlamında değil. Ben mesela şu an öyle iş buldum gibi bir şey. Sadece tanıdığım birisi vardı. Hani ona C V'mi ilettim. Tanıdığın yerlere iletir misin dedim. Öyle oldu. Onun ilettiği yere aynısını ben iki hafta önce mail atmıştım C V'mi ama geri dönüş yapmadılar mesela. Böyle bir sıkıntısı var. Ondan sonra diğer bir sebebi üniversiteden lisans derecesiyle iş bulmak çok zor Türkiye'de. İlla ki bir hani mezun olduğunuzda sizden iki üç yıl deneyim istiyorlar. Bunu da hani yüksek lisans ve doktora yaparak ilerleyebiliyorsunuz. Yüksek lisans yapınca da bir artısı yok size. Bir iş bulamayacaksınız. O yüzden doktora yapmanız gerekecek. Yani bir en azından tıp derecesi kadar okul daha okumuş oluyorsunuz üniversiteden mezun olduktan sonra. En az yedi yıl okumanız gerekiyor. iki yıl yüksek lisans, beş yıl doktora. Yani önü açık bir bölüm aslında. Ama maalesef Türkiye'de sıkıntılı. Mesela ben Erasmus'a gittiğimde gerçekten hem okul ekipmanları olsun, gittiğim okul çok iyi bir okul olmamasına rağmen hem ekipmanlar olsun, hem hocalar olsun, hem okul ortamı, laboratuvar ortamı olsun gerçekten Çok iyiydi. Bizim okulla kıyaslayınca mesela hoca işte deney yapıyor bize öğretebilmek için teknikleri ama ekipman olarak sıkıntılı olduğu için, çünkü yurt dışından geliyor neredeyse yüzde doksanı ürünlerin. Bize yaptırmıyordu mesela. Kendi yapıyordu. Biz izliyorduk yani tamam, yani teorikte kalıyor her şey, anladınız mı? İlla ki bir pratiğe dökmeniz gerekiyor. Nasıl üniversite sınavına çalışırken sadece konuyu dinlemek yeterli olmuyorsa burada da aynı şey geçerli. Ondan sonra bu bölümü neden seçmeniz gerektiğini anlatayım biraz da. Dediğim gibi Türkiye'de hani önü açık değil, kapalı tamamen. Bence tamamen kapalı yani bu arada. Ama yurt dışında öyle değil. Ben işte biyoloji tercih ettiğimde yurt dışında mesela iki yıl premed denilen bir şey var tıp fakültelerinde. Tıp fakültesine başlamadan önce iki üç yıl eğitim alıyorsunuz ve genelde işte biyoloji, kimya ağırlıklı dersler gösteriyorlar size. Ve Türkiye'de hani sağlık alanında bir bölüm kazanırsanız, ki buna biyoloji de dahil, belki hemşirelik falan da dahildir, onu çok bilmiyorum. Yani sağlık alanı yazıyordu sadece. Sağlık alanıyla alakalı bir bölüm kazanırsanız o dediğim kısmı geçiyorsunuz ve direkt tıp fakültesine başlayabiliyorsunuz ama işte bu da <laughs> maddi bir gereklilik getiriyor maalesef. Bende olmadığı için yapamadım. Ee, kısaca böyleydi yani. Tek sebep Türkiye'de önü kapalı olması. Ne kadar uğraşırsanız uğraşın bir yere gelememeniz. Yani ben gelemedim bir türlü. Öyle belki de benim hatamdı, bilmiyorum. Ben en azından içim rahat, elimden geleni yaptım. Hocalarla sürekli mailleşmeye çalıştım falan filan. Ortalamamı yüksek tuttum. Gene hiçbir işe yaramadı. Mesela bizim alt dönemden bir kız vardı. Onun C V'sine baktım LinkedIn'den. Yani her şeyimiz aynı. Benim ortalamam üç kırk beş, onda üç elli ya da üç elli beş gibi bir şey. Çok az bir fark var. Onun üç tane stajı var. Benim de dört tane. İkimiz de Erasmus yaptık ve o mezun olmadan iki ay öncesinden falan benim istediğim bir genetik laboratuvarı var. Orada çalışmaya başladı. Yani bilmiyorum, direkt bu örnekle size açıklayabilirim. Çünkü başvuru yaptığınızda direkt siz C V'nizle değerlendiriyorlar ya. O yüzden hani C V'ye bakılıyorsa benim neden en azından bir geri dönüş alamadığımı ya da mülakata çağrılmadığımı siz karar verin ne olduğu hakkında. Benim diyeceklerim bu kadardı. Umarım yararlı olabilmiştir. Kısacası temel bilim seçecekseniz M B G seçin. Yani çok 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 seçmek istiyorsanız. Öyle. Umarım istediğiniz yer gelir. Eğer mezuna kalma konusunda kararsız kaldıysanız bence kalmanız gerekiyor. Çünkü hani ileride benim gibi pişman olmayın. beş yüz yaşınıza geldiğinizde hala <laughs> sınava çalışmaya çalışmayın. Mezuna kalın.